Aman dikkat, çünkü grip ayındayız. Tabii gripten korunmak için birçok yöntem var. Ancak en doğalı aktarlarda.
Birçok antiviral, antivirüs özelliği taşıyan, bağışıklık sistemini güçlendiren bitki var. Biz bunları tavsiye ediyoruz. Bu bitkilerin çeşitlemesi çok fazla, hastalığın durumuna göre değişebiliyor. Bunların tavsiyesinde bulunabiliyoruz. Önemli olan bağışıklık sistemini hastalık gelmeden önce ayakta tutabilmek ki hastalık geldikten sonra bunu kolay bir şekilde atlatabilirsiniz.
Özellikle zerdeçalla zencefili ben balla birlikte karıştırıp içiyorum az bir miktar. Çok güzel oluyor. Ihlamur da devamlı içiyoruz zaten.
Genelde nane, limon, ıhlamur ve bitki çayları.
Vallahi işte yeşil çayı.
Ben çoğunluk limon falan tüketirim.
Vallahi yeşil çayların hemen hemen her türünü kullanıyorum.
Baldan zencefil karıştırıyorum.
Zencefil, zerdeçal, adaçayı, e, ıhlamur. Onlar da gayet güzel grip nezleyi daha çabuk atlatıyor.
Zencefil, zerdeçal, ekinezya ve daha birçok bitkisel ürün ile evde gripten korunmanız mümkün.
Burada sayacağımız bitkiler arasında e, sinirli yaprak var, ekinezya çiçeği var, ıhlamur var, tıbbi adaçayı var, vazgeçilmezimiz olan kekiğimiz var, sonradan değer kazanan. Tarçın, zerdeçal, propolis gibi bitkiler bu süreci kolay atlatmamıza neden olur. Özellikle grip nezlede zencefil ve zerdeçal vazgeçilmezimizdir.
Herbalist İsmail Göçer'in vatandaşlar için özel bir de tarifi var.
Toz zencefil, toz zerdeçal, toz propolis, bunun yanında saf bal kullanacağız. C vitamini ile desteklediğimiz zaman işte kekik tozu, buradan öğütülmüş kekik tozu ve tarçınla ekleme yapabilirsek saf balda evde kolaylıkla bir macun haline getirebiliriz. Günde üç tatlı kaşığı kadar yetişkinlerde bu karışım sizin istediğiniz özelliği taşır.